Evet, sonunda EFEKAN ve ALPEREN'İ de vampir çetesinin yanına aldık. Onları ısırmayı başardık. Sırada kim var biliyorsunuz değil mi? Biliyoruz dedeciğim, biliyoruz. EFEKAN ve Alperen'le birlikte evin içindekileri ısırmak için daha fazla vampire ihtiyacımız var. Bana bakın, şimdi içeridekileri ısırabilmemiz için yardımınıza ihtiyacımız var. Biz içeri girmeyi başaramıyoruz, anladınız mı?
Evet, anladık Ali abi. Sen içeri giremiyorsun. Peki Alperen'le biz bunu nasıl başaracağız? Onlar o evden sonuçta bir şekilde çıkacak. Çünkü içeride yemek yemeye hiçbir şey yok.
Evet, vampir olmasalar bile evin içinde açlıktan ölürler. Efekan'la biz de onlara marketten bir şeyler götürürken size yakalandık zaten.
Bir saniye, benim aklımda da bir plan var. Bu katman kayaları kırmak için büyük T N T'lere ihtiyacımız var. Eğer büyük T N T'ler ele geçirirsek bu katman kayaları bir şekilde kırarız.
Evet, güzel plan ve katman kayaları kırmak için büyük T N T'ler lazım. Şimdi EFEKAN, Alperen, buraya T N T vagonları getireceksiniz, anlaşıldı mı? Tamam, kabulümüzdür. Bu görev tam bizlik. Biraz daha tren rayına ve T N T'li vagonlara ihtiyacımız var. Biz diğer taraftan T N T'li vagonları gönderirken buradakiler de evin etrafını dizer. Böylelikle T N T'ler patlayınca katman kayalar kırılır.
Zaten katman kayalar kırıldıktan sonrası basit. İçeri gireceğiz ve herkesi ısıracağız. Karnım acıktı, canım kan istiyor.
He valla benim canım da kan istiyor. Kan içmek istiyorum. Yok mu kimse, ısırmak istiyorum.
Merak etme Haloa, birazdan içeri girip sınırsız kan içeceğiz, sen rahat ol.
Hadi o zaman Alperen, gel biz seninle gidelim. Tren raylarını yerlerine yerleştirip T N T'li vagonları size doğru gönderiyoruz. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet kanka, T N T'li vagonlar hazır. Sen de hazırsan bu vagonları artık göndermeye başlayalım. İşte kurduğumuz tren rayları sayesinde bu vagonları bizimkilere kadar ulaştıracağız. Herkes dört bir köşede bekliyor. Evin bütün etrafını sarmış durumdayız. Hem yarasalar var hem de bizim vampir ekip var. Evin bütün kenarlarına T N T koyacağız.
Evet çocuklar, hazır mısınız? Raylar hazır. Birazdan T N T'li vagonlar gelecek ve siz de o T N T'li vagonları evin köşelerine taşıyacaksınız.
Elbette hazırız dedeciğim. Önemli olan şu an Efekan'la Alperen'in o vagonları buraya göndermesi.
Ben de hazırım. Vagonlar geldiği gibi annemin oraya T N T taşıyacağım. Ve yan tarafta da Kezban var. Ona da T N T taşıyacağım. Evin dört bir yanını T N T'lerle saracağız.
Evet ve böylelikle katman kayaları patlayacak. Ondan sonra içeridekilere saldıracağız.
Evet Alperen, gönderiyoruz kanka. Hadi işte bu kadar, başladı. Tamam, T N T sevkiyatımız başlamıştır. Önce bunlar gitsin yerleştirsinler. Diğerlerini daha sonra göndeririz.
Evet kanka, biraz bekleyelim, doğru söylüyorsun.
Ve evet çocuklar, beklediğimiz T N T'ler geldi. Evet, vagonların içinden T N T'leri alıp şimdi köşede bulunanlara götüreceksiniz.
Evet bebek asker, bir an önce T N T'leri taşıyıp vagonları geri göndermemiz gerekiyor. Vagonlar geri gittikten sonra tekrar içine T N T doldurup bize gönderecekler.
Hadi o zaman vakit kaybetmeden başlasın macera.
Dışarıda hareketlilik oluyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Hı, kadınlar nerede? Kızlar nerede, yoksa dışarı mı çıktılar?
Hayır Hüsamettin, çok gerildiler, çok korktular. Direkt uykuları geldi. İçeride uyuyorlar, onları rahatsız etmeyelim şu an.
Evet, şu an onların uyuması çok iyi olmuş. En azından şu an ayak altında kimsecikler olmaz. Bizim acilen bir plan kurmamız gerekiyor. Dışarıda bir hareketlilik var ama ne yaptıklarını anlamadım. Muhtemelen Efekan'la Alperen de vampir oldu. Hüsamettin, nasıl bir hareketlilik var? Ya ne yapacağız biz? Bunlar bu katman kayaları kırmaya çalışmasınlar. Bunun için ne yapabilirler ki?
Bence bu katman kayaları hiçbir şekilde kıramazlar Arda, saçmalama. Bunlar ne kadar kuvvetli beton biliyor musun sen?
Hayır, öyle değil Rüzgar abi. Şimdi ben size şunu şu şekilde açıklayayım. Eğer yüksek derecede T N T kullanırlarsa katman kayalarını değil bizi bile havaya uçururlar valla. O yüzden ben bir çatıya ışınlanıp geleceğim. Çatıdan daha dikkatli olup etrafı görmem lazım. Şu an ne yapıyorlar onu bilmeliyiz, ona göre hareket edeceğiz.
Tamam Hüsamettin, çok dikkatli ol. Senden başka güvenebileceğimiz kimse kalmadı bu evin içinde. Lütfen geri dönmemezlik yapma.
Tamam zengin amca, hiç merak etme. Bakacağım, planlarını anlayıp geri geleceğim. Evet, bakalım bakalım bizimkiler ne planlıyormuş. He, Haloa'nın orada ne işi var? Eyvah, bunlar kesin çok büyük bir şey planlıyor. Lan bu vagonlar da ne? Hayır olamaz, buraları fır...
Raylarla döşemişler. He, T N T'li vagonlar geliyor. İnanılmaz. Bunlar ne yapıyor, ne planlıyorlar? Tam tahmin ettiğim gibi katman kayaları patlatmak için buraya T N T taşıyorlar vagonlarla. İşte şimdi başımız belada. Bunlardan bir şekilde kurtulmamız gerekiyor. İyi de burayı nasıl terk edeceğiz? Kızılay'dan dolayı sihirlerimi de kullanamıyorum.
Evet, T N T'lerin birçoğunu taşıdık. Şu an ama yeteri kadar T N T'ye hala sahip değiliz. O yüzden yardıma ihtiyacımız var. Evet, evin diğer tarafında büyük katman kayalar olmadığı için Haloa bize yardıma gelmeli. O yüzden evin diğer tarafına T N T koymaya gerek yok.
Hadi çocuklar hadi. Ne yapılması gerekiyorsa yapın artık.
Olamaz, bunlar yine çok büyük bir şey planlıyor. Neyse, diğer taraflarda kimler var? O tarafta Aslı polis, diğer tarafta Kezban var. Her yere T N T yerleştiriyorlar. Ee, birazdan Haloa oradan gideceğine göre o taraftan kaçmamız kolaylaşabilir. Bu tarafta Aslı polis T N T yerleştiriyor. Diğer tarafta ise Kezban. Neyse, Haloa'yı şimdi oradan alacaklar. Aşağıdaki kapıdan direkt çıkmamız gerekiyor. İnşallah bir tane bile vampire fark etmeden buradan kaçabiliriz. T N T'leri de boşuna patlatmış olurlar. Hem de bize ulaşamazlar. Direkt aşağı ineyim, bizimkilere bu işi anlatayım.
Evet Hüsamettin, ne oldu? Ne yapıyorlar? Tam olarak içeri girmek için ne planlıyorlar? Sence başarabilecekler mi?
Zengin amca, başarmaları an meselesi. Tam tahmin ettiğim gibi katman kayaları kırabilmek için evin dört bir yanına T N T döşüyorlar. Hiç üşenmemişler. Her yere tren rayı koymuşlar. Vagonlarla T N T taşıyorlar buraya.
Nasıl yani? Hiçbir şekilde buradan çıkamayacak mıyız?
Buradan çıkabilmemiz için sadece bir yol var. Evin bahçe kapısı. Bahçe kapısının orada Haloa duruyordu. Onu yanlarına çağırdılar. Oraya T N T koymayacaklar katman kaya olmadığı için. İçerideki herkesi uyandırın. O kapıdan, bahçe kapısından kimseye fark edilmeden kaçabilirsek kaçarız.
Eğer kaçamazsak kaderimize razı gelip vampir olacağız, ne yapalım?
Eğer orada kimse olmayacaksa gizli bir şekilde kaçabiliriz. Kimseye fark edilmeden. Hadi ben içerideki Luri'yi uyandırıyorum. Yavaştan aşağı inin, kapıda bekleyin. Geldiğimiz gibi gidelim.
Acele etmelisiniz. T N T'lerin birine ateş değerse hepimiz havaya uçarız. Evet, çok sessiz bir şekilde ilerleyin. Şu an daha bahçe kapısından çıkmadan sakın koşmayın. Haloa tahmin ettiğim gibi burada yok. Ama diğerleri çok yakınımızda. Sessiz bir şekilde tüyeceğiz buradan.
Tamam Hüsamettin tamam. Hadi canım ailem, çıkın çabuk, yavaş yavaş.
Evet, kimse bizi fark etmedi. Koşun çabuk, koşun koşun koşun. Hepiniz kaçın hepiniz. İnşallah fark edilmeyiz.
Hüsamettin, duralım bakalım. Galiba fark edilmedik.
Ben de fark edildiğimizi düşünmüyorum zengin amca. Fark edilmiş olsaydık şu an bizi kovalıyor olurlardı.
Üzgünüm, eviniz patlayacak ama yapacak bir şey yok. Önemli olan şu an can sağlığımız.
Of ya, bu vampir belası başımıza nereden geldi? Güzelim evim gitti, canım evim gitti.
Hiç merak etme aşkım. Şu işten bir kurtulalım, sana o evden çok daha güzelini alacağım. Yenisini yaptırırız. Önemli olan şu an o vampirlerden kurtulmak.
Evet, her şey hazırsa T N T'ler patlatılsın.
Hı, orada bir hareketlenme var. Galiba T N T'leri patlatıyorlar. Hüsamettin, hayatımızı kurtardın. Son anda çıkmayı başardık.
Evet, yoksa hepimiz evin içinde ölecektik. Ölmesek bile vampire dönüşecektik.
Evet, orada bir hazırlık var. Muhtemelen şu an binayı havaya uçuracaklar. Katman kayaları kırıldıktan sonra içeri girip bizi arayacaklar. Neyse, en azından canımızı kurtarabildik. Hı, işte patladı. Evi gözümüzün önünde patlattılar. Hepsi içeri giriyor. Her yerde bizi arıyorlar. Hadi bir an önce buradan tüymeliyiz, çabuk.
Olamaz, gitti güzelim evimiz. Neyse bari canımızı kurtaralım. Çabuk kaçın çabuk. Hüsamettin'i takip edin.